CİSST olarak geçtiğimiz son bir yıl içerisinde bin yüz seksen yedi mahpusla temas ettik. üç bin yüz seksen başvuru aldık mektuplar, danışma hatları aracılığıyla ve bin beş yüz altmış bu başvurulardan bin beş yüz altmış iki tane vaka tespit ettik. Bunlarla ilgili insan hakları kurumlarına başvurularda bulunduk. Hak ihlalleri başvuruları almaya devam ediyoruz. Yeterli değil yani burada. Kısa, orta ve uzun vadeli politikalar ve planlamalar yürütülmesi lazım ve çok fazla aslında uluslararası mevzuatta da çok fazla mesele var bu konuya dikkate alındığında bu mevzuat ve buna uygun uygulamalar geliştirildiğinde burada geniş bir yelpaze var yani uluslararası mevzuatta. İstanbul Protokolü var, kadın mahpuslarla ilgili ayrımcılığın olmaması ve onlara yönelik muameleyle alakalı Bangkok yasaları var. Kadına yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılması ile ilgili CEDAW var, Mandela kuralları var, e, mahpuslara yönelik asgari e, standartların belirlenmesine dair. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin tavsiye kararları var. Buralarda pek çok hususa insan hakları ekseninde pek çok hususa değiniliyor ve bunlara uygun uygulamalar geliştirildiğinde aslında e, ve politikalar geliştirildiğinde e, pek çok ihlalin önünün alınabileceğini düşünüyoruz. Bize gelen başvurularda e, mahpusların kalabalık koğuşlarda kaldığına dair çok fazla başvuru alıyoruz. Yani ya kapasitesi artırılmış odalar oluyor bunlar ya da işte var olan kapasitenin üzerinde mahpus aynı odada kalıyor. Bu da tabii işte havalandırmadan başka şeylere kadar, yaşam alanı kullanımına kadar pek çok şeyin kullanımını onlar için zorlaştırıyor. Bunun dışında kadın mahpuslardan kamera sistemine ilişkin başvurular alabiliyoruz. Havalandırmada ya da ortak alanda kamera olmasına dair başvurular alabiliyoruz. E, bu durumda e, onların aslında havalandırmadaki kameraların odalarının içini görebildiğini, e, işte ortak alandaki kameraların ortak alanda bulunan banyo, tuvalet çıkışlarını görebildiğini, e, bunların onların özel alanlarını ihlal ettiğine dair başvurular alabiliyoruz. E, sevk esnasında kadın mahpuslar e, erkek görevli, güvenlik görevlileriyle birlikte sevk ediliyorlar. Uzun yolculuklar olduğu takdirde kadın mahpuslar açısından bu durum şey sözlü tacize varan iletişime sebep olabiliyor ya da kişisel ihtiyaçlarını karşılanmamasına sebep olabiliyor. Sağlık koşulları açısından doktorla görüşmeleri esnasında kelepçeli muayene uygulamasının var olması mahpuslar açısından e, sağlığa erişimi zorlaştırıyor. E, güvenlik görevlilerinin muayene odasından çıkmaması yine e, hasta mahremiyetine yönelik bir ihlal olarak bu konuda da çok başvuru alıyoruz. Bir ekonomik geliri olmayan kadın mahpuslar var. Bu kadın mahpuslar da hapishanede ya çalışmak zorunda kalıyorlar ya da hani hapishanede çalışmanın da belli koşulları oluyor. Bu şekilde ekonomik ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ya da hapishanede çalışırken de çok cüzi ücretlere çalışıyorlar. Bu ihtiyaçlar karşılanıyor. Adli mahpuslardan bahsediyorum. Hapishanede çalışmak zorunda kalan kadınlar Tırnak içinde e, ataerkil bakış açısıyla kadın işi olarak görülen mantı atölyeleri, tekstil atölyeleri, temizlik, çamaşır bu alanlarda çalışıyorlar. Bu da tabii kadınları dışarıya tahliye sonrasına e, ayarlayan, yani oraya hazırlayan bir iş bölümü değil yani. E, bir de bu hapishanede çalışmanın bir diğer koşulu da iyi halli olmaları bu kadınların. Dolayısıyla hapishanede bir hak ihlaline uğrama ihtimalleri olduğunda bu ihlale karşı ses çıkarma ihtimalleri de e, düşüyor. Çünkü e, iyi hal durumunun bozulmasından da kaygılanıyorlar ve idareyle ters düşmek, misillemeye maruz kalmaktan da korkuyor olabiliyorlar. Siyasilerin koğuşlarında da şöyle bir mesele var. Aldığımız, yaptığımız avukat görüşmelerinden anladığımız kadarıyla işte kolektif bir sistemleri var onların da. Hani, e, kolektif bir biçimde ekonomik ihtiyaçlarını karşılıyorlar. E, orada da şöyle bir durum var. Y- yeni yapılan hani yasal yönetmeliklerle e, dışarıdan içeriye alınan malzemeler çok kısıtlandı. Kantinlerden alıyorlar. E, kantinde bulunan malzemelerin dışarıdan kendilerine gönderilmesine izin verilmiyor. Bunları oradan almaları lazım. Bunun için de belli bir para almaları lazım. Ama yakınları dışında e, onlara para gönderen insanların da cezai soruşturmaya maruz kaldıklarını da hani e, avukat görüşmelerinden hani öğreniyoruz. E, bu durumda onlara dışarıdan birilerinin para yatırmasını da zorlaştırıyor, kaygı duyuyor insanlar. Cezalandırma içerisinde cezalandırma politikası e, var yani bu anlamda. E, çünkü şey oluyor yani hani sadece kişi özgürlüğü, güvenliği hakkını sınırlanıyorken atıyorum bir özel e, a, özel yaşamın ihlali ile de karşı karşıya kaldığınızda bu sizin ceza içinde ceza çekmenize sebep oluyor. Ya da işte sağlık hakkınızın ihlaliyle karşı karşıya kaldığınızda bu sizin için ceza içinde ceza e, niteliğinde oluyor. E, hapishaneler devletin e, sorumluluğu altında olan yerler. Devlet hapishanelerdeki insanların e, yaşam hakkını da, işte sağlıklı yaşam hakkını da, e, temel insan haklarını da korumakla yükümlü. E, cezanın ertelenmesi infaz kanununda düzenleniyor ve burada e, hastalığa bağlı cezanın ertelenmesi için adli tıp kurumları e, tek karar merci olarak belirlenmiş durumda. Adli tıp kurumları, kurumları da bakanlığa bağlı ve atama yoluyla hani var olan kurumlar ve az sayıda adli tıp kurumu var Türkiye'de. E, Şimdi tam teşekküllü hastanelerde ya da üniversite hastanelerinden alınan raporlarla adli tıp kurumlarından alınan raporlar arasında bir farklılık olabiliyor. Şimdi biz diyoruz ki burada Adli Tıp Kurumu tek karar alma merci olmaması lazım. Tarafsız ve bağımsız bir konu, konumda olup olmadığı ile ilgili sıkıntılı bir kurum yani. Böyle bir kurum değil. Adli Tıp Kurumu'ndan çok fazla mahpusun talebi geri çevriliyor. Son bir sene içerisinde çok fazla ölüm haberi alındı hapishanelerden, doğru. Aysel Tuğluk bu konuda hasta mahpuslar ve kadın hasta mahpuslar için simge bir isim oldu. Adli Tıp Kurumu yaptığı e, rapor, düzenlediği raporlarında Aysel Tuğluk'un yaşamını devam ettirebileceğini hapishanelerde söylüyor.
söyledi. Buradaki ihlal başvurularının aktif bir biçimde soruşturulması, etkili olarak soruşturulması gerekiyor. Ve cezasızlıkla sonuçlanmaması gerekiyor ki buralarda bir şeylerin değişmesi için. Hapishaneler alanında devletin sivil toplum kuruluşlarıyla, barolarla, insan hakları kuruluşlarıyla, üniversitelerle, akademisyenlerle ortak hareket edip ortak bir planlama yapması lazım. Buralarda hapishanelerde izleme heyetlerinin bu alanlara, izleme heyetlerinin sivil toplum aracılığıyla e, dahil olabilmesi gerekiyor ki e, burada daha e, geniş insan hakları eksenli e, şeyler, raporlamalar oluşturulabilsin ve e, buna uygun planlamalar yapılabilsin. Buralardaki sorunlar e, giderilsin diye.